Hoş geldin.
Hoş bulduk Emine. Ne haber?
İyidir.
Emine verir misin? <laughs> Halil. Halil?
Canım ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, sen?
Ben de çalışıyorum. Menekşe. Ben yarın Ankara'ya gidiyorum canım.
Ya.
Hı hı. Resmi görüşmelerimiz var.
Kalacak mısın?
Bir gece.
Hay Allah. Ne yapalım, git.
Beraber gidelim mi?
Bilmem.
Mithat bizim biletleri, oteli falan ayarlamış.
Ay o da mı geliyor?
Evet. Sen de gelirsen hemen biletini aldırırım.
Yok. Ben onunla bir araya gelmek istemiyorum. Sen git gel.
Peki canım, sen bilirsin. Tamam, akşam evde görüşürüz o zaman.
Tamam.
Öptüm seni.
Ben de.
Dün bir bugün iki, hemen yalnız bırakmasaydı seni. Ankara kaçmıyor ya.
Resmi iş gitmesi olmaz. Hem bana da gel dedi.
E gitseydin kızım, değişiklik olurdu.
Yok Mithat Bey'le gidiyorlar, boş ver. Hafta sonu balayına gideceğiz zaten. Bir gece için yorgunluk olmasın bana da.
Yarın akşam bizdesin o zaman.
Aa tabii canım, yalnız kalacak hali yok ya. Bize gelecek, gelirsin değil mi?
Gelirim anne. Zaten Halil de yalnız kalmamı istemez.
Ay yeter kızım. Sileceğim diye tezgahın canını çıkardın.
Ya.
Vallahi bu bizden de titiz.
Maşallah maşallah.
Kaçta gidiyormuş it?
Saatini bilmiyorum ama yarın akşam Ankara'da olacak işte.
Ver ben karıştırayım. Kaç gün kalacakmış?
Bir gece.
Taze gelin bir gece yalnız kalacak ha?
Annesi bırakmıyor. Bize gelirsin dedi.
Onu bunu bilmem. Bir gecemiz var. Bütün hayatımız bu geceye bağlı. Yarın yaptık yaptık. Yoksa
Yarın gece bu iş bitecek Mustafa. Güven bana.
nasıl yapacaksın?
Dur bakalım. Düşüneceğim bir şeyler.
Anne, acıktım ben.
Aman da babasının bir tanesi acıkmış mı ha? Ben de çok acıktım. Yiyeyim mi şimdi seni?
Baba yapma.
Anam, anam.
Baba gıdıklanıyorum.
Ah ben şimdi seni içeride yiyeceğim.
Babacığım yapma.
Hadi bakalım. Hop içeri gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz.
Ya. Tamara da tam zamanda bıraktı ha.
Olsun canım, ben yaparım evimin işini. Çıkıyor musun?
Evet canım. Yarın sabahki toplantı biter bitmez geleceğim.
Seni çok özleyeceğim.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Canım benim.
Halil.
Efendim canım.
İyileşeceğim, sana söz veriyorum.
Oldu tamam. Tamam. Doktora gidecek misin bugün?
Hı, evet. Çok iyi bir psikologmuş. İnşallah en kısa zamanda faydasını görürüm.
Menekşe. Hiç acelemiz yok. Söyledim sana. Birbirimizin yanında olmak yeter.
Hadi git, geç kalacaksın.
Çok dikkatli ol. Tamam mı?
Merak etme. Akşam da annemlerde kalacağım.
İyi.
Ne oldu? Orada kalmayayım mı?
Yok canım. Yani sen bilirsin. İstiyorsan kal.
İstemezsen evde de otururum.
Onlar bize gelsinler.
Tamam, öyle de olur.
Canım benim. Ya ben gidemeyeceğim galiba.
<laughs> Uçak kaçacak. <laughs>
Mıstık. Çok dikkatli ol. Bak gözüm arkada kalmasın, tamam mı?
Merak etmeyin. İyi yolculuklar.
Hadi canım. Canım benim.
Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Bütün evi didik didik aradık. Halil'le ilgili bir şey bulamadık.
O elindeki her neyse evde saklamayacağı belliydi zaten.
Neyi aradığımızı bilmeden zor tabii.
Neyse gözdağı vermiş olduk. Ama şimdi o bilgi daha çok kıymete bindi tabii. Zeynep Hanım'ın eli daha da güçlendi.
Halil'e yolladığı resim ne anlama geliyor?
Havaalanına gidiyorum ben. Halil'le birlikte Ankara'ya gidiyoruz. Yarın döneceğim.
Mithat Bey, size yardımcı olabilmem için daha çok bilgiye ihtiyacım var.
Halil'le aranızda benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Olabilir de olmayabilir de, ben de bilmiyorum. Öğrenince sana da söylerim, merak etme.
Bak bu düğmeye basıyorum, pink diye açılıyor, anladın mı?
Oğlum hep açık kalsa olmuyor mu bu?
E nine içi para dolu.
Aman neyime gerek benim kasiyerlik. Bırak gideyim yufkamı açayım ben.
E iyi git o zaman.
Buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Merhaba.
Hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk.
Halil gitti mi?
Gitti.
Ya hadi Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Anlatacağım.
Otur otur. Mıstık sen de otur oğlum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben buralardayım.
Emine biz de çay içeriz.
Ne oldu? Ne dedi doktor?
Mustafa ile olanlardan sonra böyle bir şey yaşaman normal dedi.
Canı çıkasıca.
Adı konduğuna göre birçok kadında oluyormuş demek.
Fiziksel değilmiş benimki, tamamen psikolojik.
Netice?
Tedavi olacağım işte. Terapiye gideceğim bir süre. Biraz zaman alacakmış ama iyileşeceğim sonunda.
İnşallah.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.